Merhaba, ben Nail Baba. Biz bugün Poli ile çimlerin üzerinde zaman geçiriyoruz.
Nail Baba, çimlerin üstünde oynamak çok güzel ama ben yolda gitmek istiyorum.
Poli, ben senin için bir yol sipariş ettim. Hem de köprülü.
Öyle mi? <laughs> Heyecanla bekliyorum. Kamyon arkadaşlar, ben teslimatımı yaptım. Garaja gidiyorum.
Ben de yaptım, ben de gidiyorum.
Ben de yaptım.
Ben de son teslimatı Nail Baba'ya götürüyorum. Bak Poli, kamyon senin için yol getiriyor.
Wow! Kocaman kamyon. Tekerlekleri bile
benim kadar büyük.
<laughs>
Dur Poli. Hadi seni şuraya kenara alalım. Kamyonun kasasından senin için getirdiği yolu da alalım. Teşekkürler kamyon. Bak Poli, burada da senin yeni arkadaşın var.
<laughs> Merhaba Poli. Bu, bu yeni köprülü yolda oynayalım mı? Merhaba, hoş geldin. <laughs> Ben de heyecanla bekliyordum.
Wow, köprüsü var kocaman. <laughs>
Poli, köprünün kenarında güvenlik için ip var. Bulutlu havalarda şimşek çakabilir ve köprü sallanıp kırılabilir. Dikkatli geçmek lazım. Şimdi köprüyü yerine takalım.
Ama Nail Baba, ben bu köprüye nasıl çıkacağım?
Hey Poli, Nail Baba daha bu yolları ha, köprüyle birleştirecek. Evet çocuklar, hadi hemen işe koyulalım.
<laughs> Nail Baba, bak bak, burada da güvenlik işareti var. Bunları da tak.
Evet evet Poli. Hadi güvenlik işaretlerini yerlerine takalım. Burası virajlı bir yol. Bunun yeri burası. Ve burada da köprünün yağmurlu bulutlu havalarda kırılabileceğini gösteren bir işaret. Bunu da köprünün girişine takalım. Hop.
Hadi çıkalım Poli.
Bir dakika bir dakika çocuklar. Durun bekleyin. Kenarlarına bariyerleri de takalım ki hızlı gidince yolun kenarına çıkmayın. Karanlıkta da bu yolda gitmek için yolun kenarlarına aydınlatma lambaları takalım. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya.
Hey, çok güzel oldu Nail Baba. <laughs> Hey dostum, burası ters yön. Köprünün çıkışı diğer taraftan. Geri dönmelisin. <laughs> Haklısın dostum. <laughs> Gidelim. <laughs> Çok güzel köprü. Ben de köprüden geçeceğim. <laughs> Oh.
<laughs> Gıdıklanıyorum altından. <laughs> Hadi bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Çok güzel.
Defalarca köprüden geçebilirsiniz çocuklar. Ama yavaş geçmelisiniz. Yoksa köprü yıkılabilir ve timsahlar sizi ham yapabilir.
Wow, Poli, duydun mu, aşağıda timsah varmış. Çok dikkatli geçmeliyiz.
Şimdi biraz daha oyun alanınızın etrafını ağaçlandıralım. Ve yemyeşil bir alan olsun.
Nail Baba, ya köprü kırılırsa? Biz aşağıdaki timsahtan çok korkuyoruz.
Dur Poli. O zaman en iyisi köprünün altına bir destek koyalım. Ay! Az kalsın timsah ısırıyordu.
<laughs> Artık rahat rahat köprüden geçebiliriz. Biz eğlencemize devam edelim.
Ama çok da gürültü çıkarıp yaban hayvanlarını rahatsız etmeyelim. Artık Robocar Poli ve arkadaşları bu pistte oynayabilir. Ben de başka pist oluşturmak için gidiyorum. Hoşça kalın.